Ülkemiz iki bin yirmi bir yılında toplam buğday ithalat miktarının yüzde seksen altı nokta altısını Rusya ve Ukrayna'dan gerçekleştirdi. Ayrıca arpa ithalat miktarının yüzde yetmiş dokuz nokta dördü, ayçiçeği ithalat miktarının yüzde on bir nokta dördü ve soya ithalat miktarının ise yüzde on üç nokta üçü yine bu ülkelerden gerçekleşti. Bu ülkelerden en yüksek ithalat buğdayda yaşandı. Diğer yandan Türkiye, buğday ithalatının önemli bir kısmını dahilde işleme rejimi kapsamında un ve undan mamul ürünlere dönüştürerek ihraç ediyor. Rusya ve Ukrayna arasındaki buhrandan dolayı ithalatta sorun çıkması başta ekmek olmak üzere gıda fiyatlarını olumsuz etkileyecektir. Ürün bulunamaması önemli ölçüde buğdayın işlenmiş ürünlerinin ihracatının kısıtlanmasına ve fabrikalarının çalışmamasına sebep olacaktır. Bunun tedbirlerinin şimdiden alınması gerekiyor. Diğer yandan Türkiye ayçiçeğinde yüzde altmış oranında yeterlilik derecesine sahiptir. Ayçiçeği de buğday ve arpa gibi ciddi anlamda destek verildiğinde ülkemizin hemen hemen her yerinde yetiştirilebilecek bir üründür. Ayçiçeği üretim potansiyelimiz yeterlidir. Ancak destekler artırılarak bu potansiyelin harekete geçirilmesi gerekiyor. Soya'da yüzde dört nokta yedi olan yeterlilik oranımız bu ürünün önemli ölçüde ithalini gerektiriyor. Fakat bu üründe Ukrayna'dan yaptığımız ithalat diğer ülkelere kaydırılabilir. Yine sulanabilir alanları sulu tarıma açmak ve destek vermek yoluyla soya üretiminde önemli ölçüde artış sağlanabilir. Üreticilerimizin tarımsal girdilerle ilgili sıkıntıları uzun süredir devam ediyor. Gübre fiyatları çeşitlerine göre bir önceki aya göre yüzde sekiz dokuz gerilese de geçen yılın Ocak ayına göre son bir yılda amonyum sülfat gübresi yüzde beş yüz sekiz, üre gübresi yüzde üç yüz on dört, amonyum nitrat gübresi yüzde üç yüz, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde iki yüz kırk altı ve D A P gübresi yüzde iki yüz kırk beş oranında arttı. Gübre fiyatlarındaki son bir yıldaki artışlar oldukça yüksek seviyededir. Son bir ayda gübre fiyatlarında görülen düşüş üreticilerimiz için yeterli değildir. Üreticilerimizin Şubat ayında tarlada bulunan kışlık ürünlerine üst gübreleme yapmaya başlaması gerekiyor. Fakat sonbaharda gübre fiyatlarının aşırı yüksekliği nedeniyle yetersiz gübre kullanan ve hatta hiç kullanamayan üreticilerimiz bu dönemde de fiyatların yüksek seyretmesi nedeniyle yeterli ölçüde gübre kullanamayacak. İlkbaharla birlikte yazlık ekim yapacak olan üreticilerimiz de yüksek fiyatlardan olumsuz yönde etkilenecektir. Üreticilerimizin önümüzdeki aylarda yeterli gübre kullanabilmeleri için gübre fiyatları bir an önce makul seviyelere çekilmeli, verilen destekler artırılmalıdır. Geçen yıl ülkenin her tarafında yaşanan kuraklık nedeniyle sattığı maldan para kazanamayan üreticilerimiz artan girdi maliyetlerine hazırlıksız yakalandı.
Çok hızlı bir şekilde artan girdi fiyatları üreticilerimizi ekime başlarken yakaladı. Geçen yıldan birikimi olmayan üreticilerimiz yeterli gübreyi temin edemedi ve ekimi gübresiz yaptı. Tekrar Şubat ayında gübre kullanması gereken üreticilerimizin acil nakit desteğine ihtiyacı vardır. Destek ödemelerinin bir an önce çiftçilerimize ulaştırılması gerekiyor. Bunu gerçekleştiremezsek bu yıl gıdaya ulaşmak çok zor olacaktır. Yeterince gübre kullanamayacak üreticilerimiz ürününde verim ve kalite kaybı yaşayacaktır. Bu durum yurt dışı ürün fiyatlarını artırırken tüketimin karşılanabilmesi için dünya fiyatlarının yüksek olduğu bu dönemde ülkemizi daha fazla tarımsal ürün ithalatına mecbur bırakacaktır. Yüksek fiyattan yapılan ithalat ve yurt içi ürün fiyatlarının artması da zaten yüksek seyreden gıda enflasyonunu daha da artıracaktır. Bu yıl tarımsal üretimdeki sorunlar giderilemezse çok daha yüksek gıda fiyatlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Ülkemizde hane halkının gelirinin yaklaşık yüzde ellisi gıdaya harcanıyor. Bu durum gıda enflasyonunun halkımızı nasıl etkilediğini, beslenme alışkanlıklarını nasıl değiştirdiğini açıkça gösteriyor. F A O'nun gıda fiyatları endeksi ve tahminleri bu yılda uluslararası piyasalarda istikrarın çok mümkün olmadığını gösteriyor. Ülkemizde üretimden kaynaklı gıda eksikliğinin ithalatla karşılanması çok daha pahalı olacaktır. Bunu önlemek için ne gerekiyorsa yapmalı ve bütün imkanlar zorlanmalıdır. Ülkemizde ekilmedik arazi bırakılmamalı, üreticiye yeterli destekler hızlı bir şekilde ulaştırılmalıdır. Gıda enflasyonunu önlemek için üretimi artırmaktan başka çaremiz yoktur. Tarımsal üretimin olmazsa olmazı mazot kullanımı da üreticilerimizin diğer bir önemli sorunudur. Mazot fiyatı son bir yılda yüzde yüz on bir oranında arttı. Üreticilerimize verilen mazot desteği bu artış karşısında yetersiz kaldı. Mazot destekleri yapılan bu artış oranı kadar bir oranda artışla revize edilerek çiftçilerimize bir an önce verilmelidir. Çünkü üreticilerimiz Şubat ayı ile birlikte yoğun bir mazot kullanımına ihtiyaç duyacaklardır. Tarımsal sulamada yaşanılan sorunların yanı sıra elektrik fiyatları da çiftçilerimiz için ciddi bir sorun haline geldi. Bilindiği üzere faturalardan yaklaşık yüzde ikiye tekabül eden T R T payı iki bin yirmi iki yılı itibariyle kaldırıldı. Ancak T R T payının kalkmasının hemen arkasından tarımsal sulamada kullanılan elektrik tarifesine yüzde doksan dört nokta sekizlik zam çiftçilerimizin artan maliyetlerini daha da artırdı. Mesken abone grubuna göre yüzde on altı nokta otuz dört oranında daha pahalı elektrik kullanan çiftçilerimiz yüz dört nokta bir kuruştan elektrik kullanmak zorunda kaldı. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir gece yarısı elektriğe gelen ve bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli olan astronomik zamlar sonucunda elektrikte indirim bekleyen üreticilerimiz büyük bir hayal kırıklığına uğradılar. Üreticilerimiz üretim yapamaz hale gelmekten büyük endişe duyuyor. Bunun yanı sıra son günlerde gündemde olan elektrik kesintileri seracılıkta geçimini sağlayan ve maliyet artışına karşı zorlanan çiftçilerimizin tedirginliğini artırdı. Elektrik fiyatları seracılıkta dönemsel olarak ve ürün çeşidine göre farklılık göstermekte olup geçtiğimiz yıl kış aylarında dekara aylık ortalama iki yüz iki yüz elli lira elektrik faturası ödeyen çiftçilerimiz kış şartlarının ağırlaşması ve gelen zamlarla birlikte bu yıl dekara üç yüz dört yüz lira arasında fatura ödemek zorunda kaldılar. Acilen elektrikte uygulanmakta olan yüzde on sekiz K D V oranı artan maliyetler karşısında ezilen çiftçilerimiz için yüzde bire indirilmelidir. Elektrik mutlaka desteklenmeli, tarifede ciddi bir indirim yapılmalıdır. Diğer taraftan aylık fatura düzenlemesi de üreticilerimizi sıkıntıya sokuyor. Gerekli düzenlemeler yapılarak aylık fatura tahakkuku şirketlerin ihtiyati kararı olmaktan çıkarılmalı, ürünlerin hasat dönemi dikkate alınarak hasattan hasada yılda bir ya da iki kez olacak şekilde tahsilat yapılması sağlanmalıdır. Bir diğer önemli beklenti de üreticilerimizin elektrik borçlarının hak ettikleri desteklerden mahsup edilme uygulamasının kaldırılmasıdır. Böylece zaten yeterli olmayan desteklerin sürekli nakit para ihtiyacı duyan üreticilerimizin elini bir nebze de olsa rahatlatması sağlanacaktır. Ayrıca destekleme bütçesi milli gelirin yüzde birin altına düşmeyecek şekilde oluşturulmalıdır. iki bin yirmi iki yılında girdi maliyetlerinin aşırı yükselmesi gıda fiyatlarına yansıyacak ve tüketicilerin gıda ürünlerini satın alması zorlaşacaktır. Bu yıl gıda yokluğu yaşamak istemiyorsak çiftçimizi tarımda tutmalıyız ve üretmesini sağlamalıyız. Ayrıca üreticilerimizin topraklarını üretim değil, yatırım ve rant amaçlı satın almak isteyenlere satmasının önüne geçilmelidir. Buğday dünyada stratejik ürün olmasının yanı sıra ülkemizde de ekim alanları ve üretici sayısı bakımından önemli bir üründür. Ülkemizde buğday ve buğdaydan yapılan gıda maddeleri tüketiminin birinci sırada yer alması buğday üretimine verilmesi gereken önemi gözler önüne seriyor. iki bin yirmi yılı verilerine göre ülkemizde beş nokta yirmi yedi milyon hektar kıraç alanda ve bir nokta yirmi bir milyon hektar sulu alanda buğday üretimi yapılıyor. Son beş yılda kıraçta buğday ekim alanı altı yüz altmış iki bin hektar azaldı. Bu durum ilk bakışta buğdayda sulu tarıma geçildiğini akıllara getirse de veriler durumun böyle olmadığını gösteriyor. Çünkü suluda buğday ekim alanında son beş yılda seksen sekiz bin hektar azaldı.
Ayrıca son beş yılda buğday ekim alanlarında yedi yüz elli bin hektar azalma yaşandı. Bu yıl yağışlar, özellikle kar yağışları yeterli olmuş ve hububat için zamanında gerçekleşmiştir. Buğday üretimimizin yüzde yetmiş altısının kıraç alanda gerçekleşmesi nedeniyle kar yağışı elbette ki verimi artıracaktır. Ancak kar yağışı azot, fosfor ve potasyum gibi hayati öneme sahip bitki besin elementlerini içermediğinden gübre yerine geçemez. Ne yazık ki bu üretim sezonunda çiftçilerimizin önemli bir kısmı arazisine gübre atamadı ya da atması gereken miktarın oldukça altında gübre kullandı. Gübre ile verim doğrudan ilişkili olduğundan uygun miktarda ve doğru zamanda gübre atılmasıyla birlikte bahar yağışlarının da zamanında gelmesi verimi artırır. Kısacası yağışlar rekoltenin daha da düşmesini bir miktar engelleyebilecek, ancak bu yıl yaşanan gübre fakirliği yüzünden geçmiş yıllara göre rekolte artışı beklendiği ölçüde olmayabilir. Buğdayda iki bin yirmi bir yılında sekiz nokta bir milyon ton ithalat gerçekleştirildi. Üretimimizi artırmak ve ithalatımızı azaltmak için birçok üründe olduğu gibi buğdayda da uzun vadeli stratejilere dayanan ciddi bir üretim planlaması yapılması gerekiyor. Türkiye, buğday üretim potansiyelini iyi değerlendirmek için üreticilerin gelir istikrarını koruyacak, tarımsal yapısına uygun bir piyasa düzenini oluşturmak zorundadır. Destekler maliyeti azaltıcı yönde ağırlık kazanmalı ve mutlaka çiftçinin tam ihtiyaç duyduğu zamanda verilmelidir. Kar yağışı barajların ve yeraltı sularının beslenmesi açısından önem arz ediyor. Ancak kuraklık için konuşmak erken. Kuraklık riskinin azaldığını söylemek için Mart-Nisan dönemindeki yağışları görmek gerekir. Birçok ürünün bu yağışlara ihtiyacı olacak. Yağışlar yeterli olursa risk azalır. Ülke olarak dikkatli olmalıyız. Kuraklıkla ilgili tedbirleri hayata geçirmeliyiz. Çiftçimiz suyu bulsa da kullanması sorun olacaktır. Özellikle çok su isteyen şeker pancarı, pamuk, mısır, çeltik gibi ürünlerde artan elektrik maliyetleri ciddi bir problem oluşturacaktır. Çünkü sulama elektrik maliyetleri son yıllarda çok yükseldi. Üretimde ciddi düşmelere neden olabilecek bu maliyet hızla aşağı çekilmelidir. Sulama elektrik maliyetinin aşırı yükselmesi üretimde çok ciddi olumsuzluklar yaşamamıza neden olabilir.